Murat Kurt TV YouTube kanalından hepinize selam olsun. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni, yorum ve paylaşımlarınızı eksik etmemenizi hepinizden rica ediyoruz. Parma Yaylası video serimizin ikincisiyle sizlerle birlikteyiz. Şimdiden iyi seyirler.
Şu anda sizlere Trabzon ilinin Köprübaşı ilçesiyle Dernekpazarı ilçelerinin kesiştiği nokta olan ve en güzel yaylalarımızdan biri olan Parma Yaylası'ndan sesleniyoruz. Parma Yaylası'nda belki de yıllardan beri yüreğimizde yatan, ulusal kanallarda yapmak isteyip de yapamadığımızı YouTube kanalımız üzerinden imkanlarımız dahilinde yapmayı planlıyoruz inşallah. Bu güzel mekanda Beşköylü Adem Ekiz, Kenan Adnan Kurt ve Görnek hocamız Hasan Yılmaz abimiz bizlerle birlikte olacak.
Orta Doğu ve Balkanlar diyor ya.
Orta Doğu ve Balkanların hocası.
Balkanların hocası. Evet. Evet, Orta Doğu ve Balkanların.
Orta Doğu ve Balkanların hocası.
Evet, aynen.
Evet, Tulumcu Turan Aydoğan abimiz.
Dertliyim, efkarlıyım, kimse bilmez halimi, kimse bilmez halimi.
Ah ulan!
Dertliyim, efkarlıyım, kimse bilmez halimi, kimse bilmez halimi. Bir yar için çürüttüm, bir yar için çürüttüm bedenimi kanımı, bedenimi canımı. Bir yar için çürüttüm, bir yar için çürüttüm bedenimi kanımı, bedenimi kanımı.
Helal Turan abim! Nefesine sağlık.
Benim çektiğim derdi alem nereden bilecek,
Alem nereden bilecek? Alem nereden bilecek o? Benim çektiğim derdi alem nereden bilecek? Alem nereden bilecek o? Oydalar!
İlkbaharda gülmeyen,
İlkbaharda gülmeyen, kışın nasıl gülecek? Kışın nasıl gülecek o? İlkbaharda gülmeyen, ilkbaharda gülmeyen, kışın nasıl gülecek? Kışın nasıl gülecek o?
Parmağına kolisiz ne dala sandama, ne dala sandama. Parmağına kolisiz ne dala sandama, ne dala sandama. Narhume nalaveno, narhume cerraveno, ne di sevda mendama, ne di sevda mendama.
Oy dağlar!
Narhume cerraveno, narhume cerraveno, ne di sevda mendama, ne di sevda mendama. Geldi bir kara duman dağların arasına, dağların arasına, dağlarına. Geldi bir kara duman dağların arasına, dağların arasına, dağlarına. Kaderimde benziyor dumanın karasına, dumanın karasına, dumanın kara. Kaderimde benziyor dumanın karasına, dumanın karasına, dumanın kara. Sevduğum sigaranı ne o şeker içersin, ne o şeker içersin, ne o şeker içersin. Sevduğum sigaranı ne o şeker içersin, ne o şeker içersin, ne o şeker. Al beni da yanına, ne hasretlik çekersin, ne hasretlik çekersin, ne hasretlik çekersin. Al beni de yanına, ne hasretlik çekersin, ne hasretlik çekersin, ne hasretlik çekersin.
Karadeniz karasında karar, miyasında karar, miyasında karar mı? Karadeniz karasında karar, miyasında karar, miyasında karar mı? Sevenleri sen de dura, miyasın sen de dura, miyasın sen de dura mı?
Beni yalnız
Ayırdım sevenleri sen de dura, miyasın sen de dura, miyasın sen de dura mı?
Değerli izleyicilerimiz, Parma Yaylası 2. bölümü izlediniz. 3. bölümde birlikte olmak dileğiyle Murat Kurt TV YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni, yorum ve paylaşımlarınızı eksik etmemenizi hepinizden rica ediyoruz. Tulumcu Turan Aydoğan'a en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz.